Hoş geldiniz sayın dinleyenler. Uzun sayılabilecek bir aranın ardından beraberiz. Yaklaşık bir hafta gibi bir vakit geçti ama malumunuz üniversitenin başlangıç tarihi yaklaştı. Gündelik işler falan filan derken sonunda tekrar beraberiz diyelim. Daha önce hiç bölümün adını söyleyerek bir giriş yapmadık. Bu da bir ilk olsun. İleri Geri Üniversite 2 bölümüyle karşınızdayız. Topu Alperen'e bırakayım. Alperen, hoş geldin.
Hoş bulduk Mert, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bir haftanın ardından tekrar böyle ses kaydediyor olmak gerçekten güzel. Çünkü böyle kendim podcast'ın başına oturunca böyle gündelik işlerden sıyırıyorum ve sadece buna odaklanıyorum. Biraz da nefes almak gibi oluyor benim için. O yüzden tatlı aktivite olduğunu düşünüyorum. Birkaç kişiden dönüt aldık, olumlu olumsuz fikirlerinizi paylaştınız. Zaten tanıdığımız insanlar olduğu için fikirlerinizi paylaşmanız bizim için çok değerli. Biraz da bize motivasyon oluyor açıkçası. O yüzden bu hafta içinde güzel dönütler aldık. Hazır dedik hani kayıt dönemi falan da başlamışken ileri geri üniversite 2 çekelim.
Evet Alperen, nasıl geçti kayıt dönemi?
Vallahi bizim 9 Eylül'ün kayıt dönemleri biraz karın ağrılı oluyor açıkçası. 25'inde yaptık kaydı. Saat sabah 10'da başladı. 8'de kalktım kendimi hazırlamak için yani. Çünkü geçen sene tecrübe ettiğim bir şey vardı. Kontenjan doluyor, o oluyor, bu oluyor. Bir sürü ıvır zıvırla uğraşmak zorunda kalıyorsun. 9.59'da yeniledim sayfayı. Direkt <laughs> dersleri seçtim. Öbür türlü baş edilmiyor çünkü. Yani arkadaşlarım biraz muzdarip oldu bu konudan. Ama Akdeniz Üniversitesi daha rahatmış sanırım bu konularda.
Evet, bizim üniversite şu bakımdan daha rahat. Kontenjan sınırı yok. Direkt tüm dersleri 999 kontenjandan açmışlar. Yani yer kalmama gibi bir durum söz konusu değil. Sen de iyi yapmışsın bu arada, hani erken kalkarak, ama şöyle bir şey paylaşayım ben de. Şimdi başıma gelen kompleks bir durumu basite indirgeyip <laughs> anlatmam lazım. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Birinci sınıfların olduğu, içinde birkaç tane de üst sınıftan insanlar var. Onlar da hani iyi niyetleriyle ders seçimlerinde yardımcı olmaya çalışıyorlar kendilerince. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bizim zorunlu seçmeli derslerimiz var. Toplam 3 tane seçmeli ders alıyoruz.
<laughs>
2 tanesi zorunlu, kalan 3 taneden de bir tane kendimiz seçiyoruz. Bu üst sınıflardan kendilerince bize yardımcı olmak isteyen insanlar geçen sene kendilerine verilen zorunlu seçmeli dersleri bu sene aynı bizde de geçerliymiş gibi millete söyleyip o şekilde ders seçimi yaptırdılar. Fakat bu sene zorunlu seçmeliler değişmiş. O yüzden mağdur olanlar oldu. Ben açıp üniversitenin, fakültenin web sitesinden ders seçimleriyle ilgili yönergeyi okumasam belki ben de yanlış bir şey yapacaktım. Uğraşacaktım yani bir sürü durduk yerde. Yani bilgi kirliliğinden doğan bir muzdariplik oldu diyelim. Yani bende de böyle bir sıkıntı oldu. Ama sanırım yani herkesin illa bir sıkıntısı oluyor. Çakışan dersler oluyor.
İşte bilgi kirliliği oluyor, kontenjan eksikliği oluyor. Herkese bir sıkıntı oluyor sanırım, değil mi Alperen?
Evet ya. Yani üniversitenin en stresli dönemi gerçekten ders seçimleri oluyor. Yani ne olacak bilmiyorsun. Hani bazı üniversitelerde doğru düzgün <laughs> açıklama yapmıyorlar. <laughs>
<laughs> Tanıdık geldi biraz. <laughs>
Yani son gün öğreniyorsun ne olacağını abi yani. O yüzden birazcık stresli oluyor. Lan ne yapacağım falan filan diye. O yüzden erken kalkmak iyi oluyor yani. Sizinki rahat olması güzel olmuş. Benim de seçemediğim dersler oldu. Ah ah. <laughs>
Fizik 2'den kalmayın arkadaşlar.
Aynen, fizik 2'den kalmayın hakikaten de. Ya o da birazcık şey de hani çok da benimle alakası olan bir durum değil. Geçen sene ikinci dönem online eğitim olduğu için biraz da mağduriyet yaşadım ben.
Verimsiz eğitim vardı online'dan ötürü.
Ve hani sınavlar gerçekten ekstra zordu online dönemde. Hani bu yapay zeka, mapay zeka olayları çıktığı için hocalar gerçekten inanılmaz zorladı sınavları. Ben yani çalıştığım hakikaten düşünüyorum ama kaldım dersten. O yüzden bu dönem bir ders alamadım. Öteki dönemde bu dönem alamadığım ders yüzünden ve fizik 2 yüzünden tekrar iki ders daha alamadım. O yüzden yani bir sene kaymış gibi oldu. Ve fizik 2 yaz okulunda da açmadılar bu arada. Yani ondan da mağdurum. Başka üniversitelerde açtılar da yani ben böyle olacağını <laughs> bilmediğim için. Diyeceğim o ki bağıl derslerden kalmayın arkadaşlar. <laughs> Sonra böyle oluyor.
Ya başka üniversite demişken bu arada ben de yatay geçiş yaptım bu sene. Ya böyle karın ağrısı bir süreç ve hayatımda geçirdim hatırlamıyorum. Yani bu kadar büyük iş bilmezliklerin döndüğü bir şey yani tamam hayatın her alanında var. Yani Türkiye tamamen iş bilmez insanların yaptığı adı iş olan <laughs> şeylerden oluşan bir ülke ama kurum içi yatay geçiş yapan insanlara bile 10 tane belge isteniyor. Hani bu şey gibi E-Devlet'ten belge alıp tekrar kamu kurumuna geri vermek gibi bir şey. Hani üniversiteden belge alıp üniversiteye tekrar ibraz ediyorsun. Hani kurum içi yatay geçiş bile bu kadar sancılıyken kurumlar arası yatay geçiş ne kadar daha kötü siz düşünün artık. Yani Alperen biliyor benim neler <laughs> çektiğimi.
Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç oldu yani. Ben de dışarıdan takip edebildim ama.
Ya bir belge isteniyor. Belgeyi elde etmek başlı başına bir sıkıntı. Özellikle benim gibi böyle bir durumda olan başkaları da var mıdır bilemiyorum ama şu anda Antalya'dayım. Üniversitem İstanbul'da. Dolayısıyla iki iletişim şeyimiz var, yolumuz var. Bir mail, iki telefonla aramak öğrenci işlerini. Zaten öğrenci işlerine girmek dahi istemiyorum.
Of.
Hepimiz bence muzdaribiz yani. Doğru mu Alperen?
Sorma sorma, hiç sorma.
Yani böyle bu sadece öğrencilerin işleriyle ilgilenmek için kurulmuş bir kurum nasıl olur da öğrencilerin işini zorlaştırabilir? Bilmiyorum yani ben bunu gerçekten. Hani bize yardımcı olmak için orada olan ve maaş alan insanlar bizim işimizi zora sokmaktan başka bir şey yapmıyor. Neyse şimdi ağır eleştirileri bir kenara bırakalım. Ne anlatıyordum ben? İki seçeneğimiz var dedik. Bir tanesi öğrenci işleri, bir tanesi öğrenci işlerini telefonla aramak, diğeri mail atmak. Maillere dönülmüyor arkadaşlar. Yani sizin <laughs> üniversiteniz nasıl bilmiyorum da maillere dönülmüyor. Alperen, senin mailine dönüldüğü oldu mu hiç? Sen kutsanmış biri misin? Yani olabilir misin acaba?
<laughs> Öyle biri varsa hakikaten iletişim kursun benimle. Maillerine dönülen arkadaşlar varsa
Seçilmiş kişi olabilir yani. Üniversiteden mailine dönülen insan harbi yani <laughs> İsa Mesih olma yolunda bir adım atmıştır yani.
<laughs> gerçekten öyle. Ben bir kere mail attım, sonra bir daha da atmadım zaten.
<laughs> Çünkü dönmediler <laughs> falan diyormuş.
Evet, çünkü dönmediler. Daha hazırlıktayken atmıştım. İşte okulla ilgili, kayıtla ilgili falan filan bilgi almak için istiyorum tarzı bir şey yapmıştım. Çok da hatırlamıyorum şu an ama yani telefonla da aradım kaç kere. Ne telefonu açıyorlar abi, ne maillere dönüyorlar. Yani bir işin var <laughs> kardeşim yani. <laughs>
Öğrencilere yardım etmek için hani var olan bir kurum ama ne ulaşabiliyorsun, ne derdini anlatabiliyorsun. Ya o zaman oradaki iletişim bilgileri neden var diye insan sorguluyor yani. Doğru mu?
Evet ya, gerçekten öyle ya. Mert, diş hekimliğinden hukuka geçtin. Çok radikal bir karar. Ne hissederek geçtin, ne düşünerek geçtin? Bu soruyu sormak istedim.
Güzel bir soru sordun. Cevabını <laughs> benim de daha tam bilmediğim bir soru. <laughs> Yani şakası bir tarafa tabii. Evet, çok radikal bir geçiş. Kime söylesem bir hani şey oluyor böyle. Error veriyor bir 5 saniyeliğine falan. Alakayı kuramıyorlar çünkü. Ya gerçekten biri sayısalın dibi, biri sözelin dibi olan <laughs> iki bölüm yani.
<laughs>
Alakasız bölümler. Evet, kabul ediyorum. Ne oldu? Şimdi diş hekimliğinde hiç okumadım. Yani diş hekimliği okuyan arkadaşlarım da var. Bunu dinleyenlerden de vardır yani, eminim. Diş hekimliği evet hiç okumadım. Bölüme başlamadım ama bölümü okuyanlardan sonra üst sınıflardan falan filan çok görüştüğüm oldu. Değiştirme sebebim açıkçası bana pek uygun olmadığı ve özel bir üniversitede okuyor olmam. Şöyle çok detayına inmeden birazcık anlatayım. Arkadaşlar bir senede okul ücreti bir para iken Diğer sene 3 paraya çıktı. Yani 3 ücret 3 katına çıktı. <laughs> Yani 2 katına bile okeydik ama ya ailem beni hani şey yaptı, destekledi, istiyorsan devam edebilirsin falan filan dediler ama okul hani 5 sene dersten kalma şeyim yok, lüksüm yok. Çünkü diş hekimliğinde bir dersten bile kalırsan sınıf tekrarı yapman gerekiyor. Ve açıkçası ben sayısal okumama rağmen sayısalım çok iyi değildi hiçbir zaman. Yani evet belki bir şekilde mezun olurdum ama anca vasat bir öğrenci olurdum. Onun dışında diş hekimliğinin tamamen hani el becerisi isteyen bir bölüm olması. Ya elbette giderken de ben bunu biliyordum ama ya deneyim etmek lazımmış diyeyim yani. Hani tecrübe oldu diyeyim. Ya evet bu arada hani el becerisi çok olmayan bir insan da gidip diş hekimi olabilir. Sonuçta kimse annesinin karnından öyle doğmuyor ama hani yatkınlık diye bir şey var. Her insanın iyi olduğu, kötü olduğu yönler var. Hukuka geçme sebebim de tamamen hani bana daha yatkın bir bölüm olması. Hani çocukluğumdan beridir karakollarda, adalet saraylarında büyümüş demeyeyim de o tarz yerlerle çok içli dışlı olmuş birisiyim ailemin mesleğinden dolayı. Yani hukuka kendimi daha yakın hissettim. Alperen'in de ailesinde hukukla çok içli dışlı olan insanlar var. Oradan da hani bir yakınlığım var yani bölüme, biliyorum. Hani anlatabileceğim şeyler bunlar. Ve bir de hani tavsiye de verelim buradan. Hani bu kadar konuşmuşken artık arkadaşlar çevreyi mevreyi boş verin. Küfür etmek istemiyorum şimdi yani sallayın <laughs> diyorum. Siz anlayın onu. Çevreyi falan sallayın. İstediğiniz bölüme ve ilgi alanınız ve iyi olduğunuz bölümü yazın gidin. Benim gibi yapmayın. Yani ben hani çok istemeyerek beni zorladılar falan böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Diş hekimliğine giderken de kendi isteğimle gittim ama hani ilgi alanım olan bir bölüm değildi. Bu belliydi. Hani birazcık bile bile lades gibi oldu. Bile bile lades de geldi. Negatif patlama yarattı yani. Ne oldu sonunda değiştirdim. Hani uğraştığım bana kaldı. Bir sene gitti gibi oldu. Ha çok önemli değil yani. 50 sene bu mesleği yapacağımız göz önünde bulundurulursa hani bir sene gitsin hiçbir şey gerçekten. Hani o da içimde kalmadı, ukde kalmadı diyeyim. Benim diyaloğum çok uzun oldu. Alperen'e paslıyorum direkt.
Ya ben de senin söylediklerine katılıyorum. Özellikle son söylediğine. İnsanlar istediği şeyi yapmalılar. Yani özellikle Türkiye'de puanı yüksek diye hani spesifik olarak tıp bölümüyle alakalı konuşabiliriz bu konuyu. Yüksek yapan herkes tıp yazmak zorunda değil arkadaşlar. Bunu bir örnek olsun diye söylüyorum. Sonra yani tatsız durumlar meydana gelebiliyor. 6 sene okuyorsun sonra gerçekten tatsız durumlar meydana gelebiliyor. Şimdi detayına çok inmeyeyim de. İstediğinizi yapın. Eğer yani yapmadıysanız da değiştirin. Bak çekinmeyin. Hani Hayat sizin hayatınız. Boş verin çevrenizdekileri, boş verin şeyleri. İnsan mutlu olduğu yerde olmalıdır bu hayatta.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani yazdıysanız da değiştirin ya. Bakın birinci ağızdan duydunuz. Diş hekimliğinden hukuk fakültesine ve eminim ben sen ders seçimleri geldiğinde dersleri seçerken of ne güzel dersler be, işte olmak istediğim yerdeyim diye düşünmüşsündür.
Ya kesinlikle ya.
Eminim bunu.
Zaten değiştirmedeki temel nokta bu. Yani buraya gelmeye çalışıyorum. Yani gerçekten hukukun ders programına baktığımda hani böyle almak için sabırsızlandığım dersler olduğunu gördüm. Yani diş hekimliğinde asla böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum. Ve hani bunu şeyden bağımsız söylüyorum. Hani vizeler zor olabilir. Hani ileride belki bunlarla ilgili yakınabilirim falan filan. Bunlar bir ayrı ama hani tutkunuz olduğu alanda ki hani bir zorluğu aşmakla tamamen mecburiyetten maruz kaldığınız bir zorluğu aşmak arasında çok büyük fark var. Mesela tarih dersinin zor bir vizesi, tarih dersinden bir sınava girersiniz ve zordur gerçekten ama ona ilgiliyseniz ona göre çalışır. Hani şevkle çalışırsınız ama mesela fizik sınavına girersiniz ve zordur ama içinizde fizik çalışma şevki yoksa işkence gibi olur. Yani demek istediğim nokta bu. Alperen dediğine de çok katılıyorum. Hani memnun değilseniz gerçekten değiştirin. Bakın burada karşınızda canlı örnek konuşuyor. Diş hekimliğinden hukuka geçmiş birisi konuşuyor. Bu arada yatay geçişle ilgili artık zamanı geçti biliyorum ama hani sorusu olan veya hani sohbet etmek isteyen varsa yazabilir bana. Ya da işte nasıl oluyor bu yatay geçişler? Çünkü çok fazla içli dışlı oldum. Gerçekten yatay geçiş danışmanlığı verebilecek yetkinlikte <laughs> olduğumu düşünüyorum artık. Diyeceğim o ki yani hani istediğiniz şeyi yapın. Hiçbir şey için geç değil, unutmayın. Okuduğunuz bölüm eğer yapacaksanız o işi yani hani gerçekten sadece diplomam olsun kafasıyla değil de hani okumak için okuyorsanız ki bizim arkadaşlarımızın yani bu podcast dinleyen insanların da çoğunluğunun o grupta olduğunu bildiğim için söylüyorum. Çok geç değil hiçbir zaman. Çünkü bu mesleği biz 50-60 sene yapacağız. Ben böyle düşünüyorum. Lafı bir kere daha Alperen'e bırakıyorum.
Yani insanlar çoğu zaman paranın peşinden koşuyor. Üniversitede bölüm seçerken yani bunu neredeyse birinci derece önemli değerlendiren insanlar var ama yani Türkiye zaten mutsuz insanların yüzünden bu halde diye düşünüyorum ben. Yani insan paranın değil de mutluluğunun peşinde koşmalı, tutkusunun peşinde koşmalı. Yani sevmediğiniz işi yapıp da zengin olsanız ne olacak ki? O iş sana işkence gibi, cehennem gibi geldikten sonra işe bile gitmek istemezsin arkadaş.
Ya kesinlikle. Bu arada hani bunları söylerken tıbba gitmeyin, diş hekimliğine gitmeyin falan filan diye söylemiyorum. Mesela benim yakın arkadaşım var.
Tabii ki.
Belki ileride bir gün konuk da alabiliriz. Ama şimdi ismini vermek istemiyorum gene de hani çünkü iznini falan almadık. Mezuna kaldı. Yüksek bir sıralamadan çok iyi bir sıralamaya çekti ve tıbba gitti. İstediği de oydu. Dedim ki helal hoş olsun dedim yani. Hani 2 sene bunun için uğraştın, başardın. Gurur duyuyorum seninle dedim yani. İstediğiniz hani şuna gitmeyin, buna gitmeyin demiyoruz. Yani istediğinize gidin bizim demek istediğimiz. Ayrıca Alper'in birkaç dakika önce söylediği bir şey daha var. Şimdi düşünürken aklıma geldi. Vizyonunuzu geniş tutun arkadaşlar. Yani hani böyle bunu dinleyen insanlarla aynı yaş grubunda olduğumu da bilerek konuşuyorum. Üstten konuşmuyorum. Hani Alperen dedin ya, puanı yüksek olan herkes hani tıp yazayım çevresi öyle yönlendiriyor diye. Gerçekten öyle bir şey yok artık. Yani bunlar eskide kaldı. Daha böyle enternasyonellik, daha dünya <laughs> şimdi böyle Ümit Özdağ'a da bağlamak istemiyorum ama daha global bir dünya olduğu bir gerçek yani.
<laughs> Oğlum sen 2 bölümdür aynı şeyi söylüyorsun. <laughs> Ümit Özdağ'la bağlamak istemiyorum.
Ya oğlum ben günlük hayatta da kullanıyorum ya. Ümit Özdağ.
<laughs>
Oğlum ne diyeceğimi unuttum. Ha tamam, dün şeyden bahsediyordum ya. Oğlum globallik nasıl diyeyim? Mezun olan insan gidebiliyor yani, anladın mı? Gidiyor İngiltere'ye gidiyor, başka bir şey yapıyor. Bu çok fazlalaştı artık ya. Öyle şunu okuyayım da KPSS'ye gireyim, memur olayım kalmadı bu artık yani bence.
Ya doğru söylüyorsun.
Uzun lafın kısası diyeyim. Hani sevdiğiniz şeyin peşinden koşun. Vizyonunuzu geniş tutun. Bunlar abi değil arkadaş tavsiyesi. Bunu dinleyen herkese. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani bu podcast'te benim <laughs> diyaloglar biraz uzun oldu ama biz bunları planlamıyoruz. Yani spontan konuşuyoruz. Başınızı şişirdim. <laughs> Birkaç kelime de Alperen söylesin.
<laughs>
Sonra kapatalım yavaştan. Ne diyorsun Alperen?
Ya bu konuyla alakalı çok aslında söylenecek bir şey kalmadı. Aşağı yukarı her şeyi söylediğimizi düşünüyorum. Özetleyecek olursak hani ders seçimlerine değindik. Mutlu olacağınız şeylerin peşinden koşun dedik vesaire vesaire. Bu şekilde konuştuk. İyi bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Ağzına sağlık Mert. Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim. Güzel bir bölüm olduğunu ben de düşünüyorum. Ben katılıyorum yani sana. Umarım dinleyenler de keyif alır diyeyim. Daha da fazla uzatmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz hepinize. Tekrardan olumlu olumsuz geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Güneş de batıyor. Ben de yavaştan kapatayım. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.